99 derste Kur'an Arapçası 32. Ders Kelime Bilgisi Ayın, Lam, Mim 854 kez tekrarlanıyormuş Kur'an-ı Kerim'de. Soldan başa doğru gidiyorum. Soldan sağa doğru gidiyorum. Alime, bildi. Alleme, öğretti anlamında. Alime, bildi. Alleme, öğretti. İlim, ilim anlamında. Alim, alim anlamında. Bunlar Türkçeleşmiş kelimeler. Malum, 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 belirli, belli anlamında. Alemu, ismi tafdil deniyor buna. Alemu daha iyi, iyi bilir. Allahu Ekberu, Allahu alemu. Allahu alemu sevap çok kullanırız. Allah bilir. Alim, bilen, allam, iyi bilen anlamında kullanılıyor. Kur'an-ı Kerim'de, Arapçada daha doğrusu alim, normal ismi fail. Bilen bir kişiyi ifade eder. Alim, daha da bilgili olduğunu ifade eder. Allam ise çok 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 bilgili olan kişiyi tanımlar. Üçü arasındaki nüans bu şekilde ifade edilebilir. Alimallahu, Allah bildi, bilir, bilmektedir. Ennekum, ennekum neyi biliyor? Ennekum siz, setezkurunehunne, onları, hunne, onları hatıranızdan geçireceğinizi, yani bir kısım hatıralarla yaşayacağınızı Allah biliyor. Aklınızdan geçenleri de biliyor anlamında. Elem ta'lem, elem ta'lem, el soru edatı, elem ta'lem, bilmedin mi, bilmedin mi, lem gelmiş. Ta'lem olumsuz yapıyor. Muzari fiilin başına geliyor. Olumsuz yapıyor. Bilmedin mi? Ennallâhe, Allahu Teala, ala külli şeyin, ala külli şeyin, her şeye kadirun, kadirdir, güçlüdür, gücü yeter. Bunu bilmedin mi? Bel ekseruhum, onların çoğu. Bel aksine, bilakis, ekseruhum, onların çoğu, la ya'lemun, bilmiyorlar diyor. Ve'alemu, biliniz ki, ennallâhe, Allahu Teala, gafurun halim. Gafur bağışlayıcı, halim merhametli, müsamahalıdır. Bağışlayıcı ve müsamahalıdır.
Ve ma allemnâhu, ona öğretmedik. Na, biz, hu, ona öğretmedik. Ma olumsuz, eşşiyara, şiir ona öğretmedik. Yani Kur'an bir şiir değildir. Ulaike, onların vardır diyeceğiz. Lehum vardır. Rizkun, rızkı, malumun, belirli bir rızkı, belli bir rızkı vardır. Vallahu, Allah, alemu, iyi bilir, pek iyi bilir. Bi imanikum, sizin imanınızı pek iyi bilir. Çünkü kalplerde olanı da bilir. Kalbin, imanın merkezi de kalptir. İnnallâhe, Allahu Teala, semi'un alim, işitir ve bilir. İşitendir, bilendir de denebilir. İşitir, bilir. Galu, dediler ki, la ilme lena, bizim ilmimiz yoktur. İnneke, sen, ente, vurgu belirtiyor. Allamul guyub, kayıpları bilensin. Kayıpları bilensin. Allam, en iyi bilensin. Gayb, guyub, gayb, guyub, kayıp, guyub, kayıplar. Yani görünmeyen bir şehadet alemi var, bir de kayıp alemi var. Şehadet alemi gördüğünüz alemdir. Gayb alemi ise görünmeyen alemdir. Görünen de görünmeyenleri de sen bilirsin. Kısaca cümle tahlilini yapıyorum. Alime, mazi bir fiil. Allahu onun failidir. Alimallah. Çünkü bu sigada gelmiş. Ama bu fiilin mef'ulü ennekum setezkurunehunne. Bu cümleyi kaldırıyorum. Alimallah'ı kaldırıyorum. İnnekum, siz setezkurunehunne. Onu hatırlayacaksınız. Onları hatırlayacaksınız. Ama ben bunu fiil cümlesinin nesnesi yaptığım zaman enne ile bağlıyorum ve Allah sizin onu hatırlayacağınızı bildi, bilir, bilmektedir. Veya Allah bilmektedir ki siz onu hatırlayacaksınız şeklinde bağlıyoruz. Ennekum, kum, ennenin ismidir. Setezkurunehunne onun haberidir. Haberi fiil cümlesi gelmiş. Fiil cümlesi gelince de hunne fiile bitiştiği için onun mef'ulü bihi olmuştur. Buradaki sin de biliyorsunuz gelecek zaman ifade ediyordu. Onu da söylemiş olayım. Elem talem, soru edatı, soru edatıdır. Lem talem yapı bakımından muzarinin başında kullanılır ama anlam bakımından mazi olumsuz yapar. Bilmedin mi? Bilmiyor musun değil. Bilmedin mi? Mazi olumsuz yapıyor.
Ennallâhe ve burada enne fiili enne ile gelmiş. Ennallâhe ennenin ismi olmuş. Demek ki bu enneyi masdariyedir. Enneyi masdariyedir. Ve lem ta'lem deyince zaten sen bilmedin mi? Özneyi zaten söylüyorum. Dolayısıyla ennallâhe bundan sonraki enne cümlesi, isim cümlesi bunun mef'ulü olmuş. Ennallâhe ennenin ismidir. Normalde bunun haberi kadirun ala külli şey. Kadirun ala külli şey. Genelde hani Ali geldi, ketebe Ali, Ali veya şöyle söyleyeyim, ketebe et-talibu, et-talibu ketebe. Önceki ilk kullanılan kelimeye vurgu yapılıyordu ya. Ketebe Ali dediğimiz, ketebe et-talibu dediğimiz zaman ketebeye vurgu yapıyoruz. Et-talibu ketebe dediğimiz zaman talibe vurgu yapıyoruz. Öne geçmek Arapçada vurgu belirtiyordu. Burada da ennallâh, bu Kur'an-ı Kerim'de hep böyle kullanılıyor. Ennallâhe kadirun ala kulli şey. Kadirun ala kulli şey. Her şeye kadirdir. Ennenin haberi kadirundur. Ama ala kulli şey onun öncesine geçmiş. Kur'an-ı Kerim'de bu ifade hep bu şekilde kullanılır. Farklı normal kullanımı doğrudur ama Kur'an-ı Kerim'de kullanılmadığını belirteyim bu şekliyle. Bel bağlaçtır, aksine demektir. Ekseruhum hemen zaten isim gelmiş. Onların çoğu muzaf muzafın ileyh olmuş. La ya'lemune bilmiyorlar. La olumsuz yapıyor. Muzari olumsuz yapıyor. Çünkü nun zaten var. Oradan da anlıyorum. Bir de <clears throat> gayip sigası ile gelmiş. Oradan da bilirim nun var sonunda. O da düşmemiş. Yani bunların hepsi la'nın muzarinin olumsuz anlamda kullanıldığını gösteren emarelerdir. La ya'lemun ekser kelimesinin haberidir. Fiil cümlesi olarak gelmiş. Valemu vav atıf, valemu biliniz. Özne burada vav'dır. Ennallaha onun mef'ulüdür. Ennallaha gafurun halim. Gafurun halim. Allah'ın bilin ki Allah gafur ve halimdir. Allah'ın gafur ve halim olduğunu bilin. Her iki şekilde doğrudur. Ennallaha gafurun halim i'lemu cümlesinin mef'ulü bihidir. Bunu kendi içerisinde analiz ettiğimiz zaman da ennallaha, ennenin Allah'a enne ismini nasb haberini raf eder. Enne gibidir, inne gibidir, inne gibidir. Ennallâhe nasb etmiş. Gafurun innenin ismidir. Gafurun onun haberidir. Halim onun ikinci haberidir ifadesiyle geçiyor. Çünkü bu Kur'an-ı Kerim'de çok kullanılıyor. Gafurun halim, semi'un alim ifadeleri.
Ve ma allemnahu, ma olumsuz, allemna öğretmedik biz. Özneyi zaten söyledik. Hu ona. Birinci mef'ul, eşyara ikinci mef'uldür. Biz ona şiir öğretmedik. Birisi zamir olmuş, birisi isim olmuş. Hiç problem değil. Diğeri cümle olmuş. Problem değil. <clears throat> Ulaike onların lehum vardır. İkisi birlikte kullanılır genelde Kur'an-ı Kerim'de. Rizkun, rızkı vardır. Malumun, belirli bir rızkı vardır. Rizkun malum burada sıfat tamlaması olarak kullanılmış. Nekre nekre, ilk önce müzekker müzekker, nekre nekre, müfret müfret, merfu merfu. Dört özelliğiyle de uyuyor. Vallahu isim müpteda olmuş. Alemu ismi tafdil deniyor buna. Bilir, daha iyi bilir. Alemu haberidir. Bi imanikum, sizin imanınızı bi ile kullanılıyor. Ve imanikum isim tamlaması olarak gelmiş. Onun için de imanikum birden dolayı ni, tenvin yok, muzaf, kum, muzafın değil. İnnallâhe, inne ismini nasb haberini refederdi. İnnallâhe alimun, innallâhe alimun. O cümleyi unutmuyorum. İnnallâhe semi'un alim. Allah işitir, bilir. İnnallâhe, innenin ismi Allah'tır. Semi haberidir, alim ikinci haberidir deniyor. Galu dediler ki, iki noktalı cümle genelde burada hep hafızamızda canlanması gerekiyor. La ilme lene, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Melekler söylüyor bunu Allah'a karşı. La ilahe, cinsini nefyeden la diye bir yapı vardır Arapçada. La ilahe, hiçbir ilah yoktur. Hiçbir ilah yoktur. La ilme, hiçbir ilim yoktur. Lena, bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Hiçbir bilgimiz yoktur. Ama inneke, sen, ente. İnnenin ismi kedir, ente vurgu olarak gelmiştir. Allamul guyub, innenin haberidir. Allamul guyub isim tamlaması olarak gelmiş. Kayıpları görün, biz şade görünene göre konuşuyoruz. Ama sen görünmeyeni de bilirsin. Onlardan ne gibi bir nesil çıkaracağını, Hz. Muhammed gibi bir kişinin çıkacağını elbette ki biz bilemiyoruz ama sen biliyorsun anlamında gibi kullanıyorlar. Teşekkürler.